Yok vallahi hatırlayamadım.
Hasan emmin ben aynı köylüyüz. Gerçi sen en son gördüm üç yaşındaydın ha, bu kadar ya, hatırlamazsın doğru. Nasıl bakalım evdekiler falan iyi işe.
Hı.
Gerçi baban rahmetli, onu biliyoruz.
Babam yaşıyor, annemi kaybettik. üç yıl oluyor.
Hah, annen vefat etti, kusura kalma. Hatta cenazeye geldik, ilk torpağı ben attım, hatırla.
Yalnız annem Hinduydu. Cesedi gömmedik, yaktık.
He, öteki tarafa pek iş bırakmayam dediniz herhalde. <laughs> Mekanı cennet olsun. Şimdi yeğenim bizim bir tarla mevzusu var, davalık. Ben de dedim ki bizim akrabaya gidem, hem bizden para da almaz.
Emmi yanlış anlama beni de bana dair hiçbir bilgin yok. Yani emeğimi sana karşılıksız vermem için bana elle tutulur bir sebep versene ne olur.
Hemen sebebi söyleyeyim. Senin dayının oğluyla benim halamın kızı bundan elli yıl önce ücra bir damda bafileşmişler.
Oo bak muazzam bir sebep. İşte ha şöyle bak. Benim bu sana gönül borcum demek.
Sağ ol. Zaten ben hep derim Mustafa'm diğerlerinden pek bir ayrı.
İzzet yalnız adım. Bak bunu koyduk buraya, bari bunu oku.